Bugün fırında tavuk ve kestaneli iç pilav yapacağız. Evet efendim, hoş geldiniz. Yeni yıl, yeni yıl, hoş geldin bize. Bile bile bile, hoş geldin. Evet, yılbaşı açılışımızda yaptığımıza göre
Bu kadar gözüne takamadığın bir maske oldu.
hiç olmadı mı? Ya ben biraz o filmdeki maske gibi bir şeyler yapayım diye hayal ettim. Hiç mi olmadı?
Hiç olmadı.
Peki. Tamam. Şimdi bugün aslında biliyorsunuz yılbaşının klasiği fırında hindi ve iç pilavdır kestaneli. Ama şunu düşündüm. Arkadaşım Selin'le konuşuyorduk. Ya hindi mi yapsam geçen seneki gibi burada bulabilirsiniz. Ördek mi yapsam tekrar diye. Dedi ki ya Umut, insanların kaç tane seni izleyen kalkıp da bütün hindi arayacaklar. Ya güzel bir tavuk yap. Hindi yerine insanlar bütün tavuk yesinler. Teşekkür ediyorum Selin'e de fikir için. Çünkü bunu da denedim. İnanmazsınız, denenmiş tariflerden bir tanesi, harika sulu sulu bir tavuk olacak. Şimdi öncelikle kestaneli iç pilav dedik. Bir kestaneyi fırınlayacağız. Kestaneyi haşlamak da mümkün tabii ki. Ama ben kestanenin ağzıma, bu haşladığınız zaman biraz daha yumuşuyor kestane. Ama fırında kestane, bu kestane kebap dediğimiz kış aylarında sokakta satılan ve insanın ağzına biraz daha böyle katırtısı hoş gelen kestane biçimi. Ondan dolayı ben bunu fırında yapmak istedim. Yalnız geçtiğimiz sene de bir kestane pilav yapmıştım ve kestaneyi kabuğundan ayırmak çok zor olmuştu. Bu sefer biraz internetten araştırdım. En kolay kabuğundan ayrılacak kestanenin bir gece önceden kabukları çizilip öyle fırına verildiği şeklinde. Ben de bunu ilk defa deniyorum. Bak bu tarafı denenmemiştir. Şimdi bir de kestanenin şöyle göstereyim. Bakın bazı yüzen kestaneler var. Bu kestaneler su yüzüne çıkıyorsa bu kestaneler bozuktur. Bunları alıp ayırıyorum. Şimdi biz 4 kişilik bir pilav yapacağız. Yapacağımız menü 4 kişilik. Yaklaşık da burada yarım kilo kadar kestane var. Ben en sonunda fırından çıkanın yarısını kullanacağım. Arasından güzel olanları seçeyim diye yarım kilosunu. Burada ekip arkadaşlarım da var. Onlar da yerler zaten. Şimdi kestanenin suyuna bir çorba kaşığı tuz, bir çorba kaşığı şeker koydum ben. Şekerin tadına etki ettiği söyleniyor. Tuz da kabuğunun kolay ayrılmasını sağlıyormuş. Fırınım Fanda ve üst ısıtmada 180 derecede bir 25 dakika kadar pişmesini bekleyeceğiz. Ondan sonra da göreceğiz kestane nasıl olmuş diye. Bu arada arkada bunun pişmesini beklerken de sebzeleri doğrayalım, zaman kazanalım. Nelerimiz var? Kırmızı soğanım var. Kırmızı soğanı tavuğa tam olarak tıkacağım ve böylece tavuğum lezzetlenmiş olacak. Beyaz soğanım var. Beyaz soğanı iç pilavda kullanacağım. Çünkü pilavımın renklenmesini istemiyorum. Geri kalan sebzeleri aklınıza ne gelirse o sebzeleri kullanabilirsiniz. Ben biraz renklilik olsun istedim. Bir de diğer çekimlerden kalma böyle Kaliforniya biberlerim var. Güzel bir renklilik katar diye onları kullandım. Bu arada asıl sürprizlerimizden bir tanesi iç pilavda kuru domates kullanacağız. Hem böyle pilava böyle tatlı bir domates tadı verecek ama pilavımızı da boyamayacak. Evet, şimdi başlayalım. İşte tatlı patates. Evet, bunları kestikten sonra suya koyduk. Çünkü patates suyun dışında kalırsa kararır. Kabağımızı doğrayalım. Pirincimizi de ıslatalım. Evet, daha önceki pilav videolarında da bunu yapmıştık. Önce üzerine bir tutam tuz koyup sonra da sıcak suyla üzerini kapatacağım pirincin.
Başka hangi videoda yapmıştın?
Bunu daha önce de şurada bulabileceğiniz domatesli pilav videosunda da yapmıştık. Şimdi pirincim tuzlu suda bir 5 dakika kadar nişastasını salacak. Ondan sonra akan suyun altına alacağım ve bütün nişastasından kurtulacak. Böylece de tane tane dökülen süper bir pilav yapmış olacağız. Sultaniye üzümüyle de bu pilav çok güzel oluyor. Tavsiye ederim. Evet, bunu da böyle ortadan ikiye gibi pilava bir çatal attığınızda ağzınıza üzüm gelsin. Dediğim gibi 4 kişilik bir porsiyon yapıyoruz. Bir tane orta boy soğanım var. Evet, şimdi öncelikle bir soğanı terletmemiz lazım. Şöyle pilavı yapacağım tencereye soğanımı aldım. Altını açtım. Biraz sıvı yağ. Geçtiğimiz videolarda da anlattığım gibi tereyağını bir pişirme yağı olarak kullanmayı sevmiyorum. O yüzden pişirme için çiçek yağını kullanacağım. Ondan sonra lezzet vermek için son anda tereyağını ekleyeceğim. Evet, bunun altını kıstım. Evet, pirincim de hazır. Evet, kuru domatesleri de doğrayalım.
Evet, soğanımın terleme ölçüsü iyi. Yalnız ben bu tavayı biraz küçük buldum, tencereyi. Şimdi daha içine ekleyeceğimiz bir sürü şey varken soğan bir şey gözüktü gözüme. Evet, şurada bir altını açıp kızdıralım tekrar, tencere ısınsın. Üzümü ve domatesleri alabilirim. Hepsinin tadı da birbirine geçmeye başlasın artık. Ben pilava son dakikada tuz atmayı tercih ediyorum. Onun dışında da bu bir iç pilav olduğu için tarçın ve toz karabiber kullanacağız. Bu arada artık suyumu kaynatabilirim. Çünkü biliyorsunuz bir tek pirinçleri ve kestaneleri koyacağım. Şöyle bir tekrar kavuracağım. Pirinç transparan hale geldikten sonra da üzerine suyu koyacağım. Şimdi buradaki püf noktamız şu. Normalde Osmancık pirincinde biliyorsunuz 1'e 1,5 su ölçüsü kullanıyoruz. Yani bir su bardağıysa 1,5 su bardağı da kaynar su kullanıyoruz. Burada bu bir iç pilav olacağı için ben 1'e 1 koyacağım kaynar suyu. Yani burada şu anda 500 mililitre 2 su bardağı kadar pirinç kullandık. 2 su bardağı su koyacağım. Normalde 3 su bardağı koymam gerekir. Tavuğun içini doldurduktan sonra fırında çünkü bir yarım saat kadar tavuğun suyuyla da pişecek. Ama arta kalan tamamını dolduramayacağım ve pilavı tavuğun çevresine sereceğim. O pirincin pişmesi lazım. Ondan dolayı da böyle yarım su bardağı kadar falan da su ekleyeceğim. Onu bakalım pilav ne kadar şeye dolacak, tavuğa <laughs> dolacak. Ondan sonra anlayacağız. Evet.
Bir kestane kebap şakası yaparsın artık.
Bir açılsın kestane kebap şakası da yaparım. Soyunurum bile ya. O hadi be, hadi be. Çok iyi değilmiş. Yani inanılmaz bir tavsiye diyemem. Onu söylemem lazım. Yani ama tamam. Yani yine süper bir tavsiye değil ama kestaneler pişmiş ama kabuğundan ayırması biraz zor olacak. Lütfen yorumlar bölümünde ya şu kestaneyi doğru düzgün kabuğundan çıkarmanın metodu ne? Lütfen biri bana söylesin, artık yapmadığım şey kalmadı. Ben şunların bir içini çıkartayım, ondan sonra beraber olalım. Evet, çok kan, ter ve gözyaşı ile geçen kestane ayıklama seansından sonra elimizde sonuç olarak bir 200 gramlık kestanemiz mevcut. Ahmet'le Duygu'ya da yardımlarından dolayı teşekkür ederim. Şimdi bunun altını tabii kapatmamız gerekti. Normalde kestanelerin güzelce ayrılması gerekiyor idi. Ama ayrılamadıkları için bir altını kapatmam gerekti sebzelerin. Şimdi kestanemi de ekliyorum. Şöyle bir tenceremiz ısınsın tekrar. Gördüğünüz gibi pirincin suyu artık oldukça saf görünüyor. Yani biz bunun içindeki yapışmayı engelleyebilecek kadar nişastasından kurtulmuşuz. Evet, cozurtular geldiğine göre pirinci de alıyorum.
Evet, pirinçlerim artık transparanlaşmaya başladı. Benim için yeterli ve üzerine 500 mililitre pirinç kullanmıştım. 2 su bardağı kadar. Normalde 750 mililitre yani 3 su bardağı koymam gerekiyordu. Ama demin anlattığım şeyler yüzünden birebir ölçü koydum. Güzelce fokurdadığını görüyorum pilavımın. Artık bunu daha küçük ocağa alabilirim. En kısa getiriyorum. Normalde 8-10 dakikadır. 1'e 1,5 su kullandığımız zaman o zaman şimdi de 5-6 dakika gibi bunu ateşten almam gibi lazım gibi gözüküyor. 5-6 dakika sonra beraber olalım. Evet, gel bakalım Ahmet bakalım. Oo, artık bunun altını kapattım ve artık bunun aromalarını vermeye hazırım. Böyle bir yemek kaşığı kadar tarçın, bir yemek kaşığı kadar karabiber, şöyle bir yarım yemek kaşığı kadar tuz. Nedenini anlatacağım. Elinizi korkak alıştırmayın. Tereyağını en sonunda kullanıyoruz. Ve böyle Ahmetciğim dikkat et, kokudan bayılma kardeşim. Kağıt havlu örtelim. Pilavımız biraz böyle demlensin. Bir tavuğumuzu artık hazırlayalım. Tavuğumuza geldik. Evet, pilavımız demlenirken biz de artık tavuğu hazırlayalım. Şimdi 2 kilo kadar bir tavuğum var. Öncelikle tavuğun şu ayaklarındaki birleşim yerlerini bir temizleyeceğiz. Şöyle görsel olarak da bize tavuğun daha güzel olmasını sağlayacak. Biliyorsunuz bu tavuğun kanadının bir de üçüncü bir eklemi var. Bu üçüncü eklemden kesiyorum. Bir de şöyle göstereyim. Eklemi buluyorum. Eklemin birleşme noktasından kesikleri atıyorum. Bir de bizim hani hep şans oyunu olarak yaptığımız lades kemiği. Yine tavuğun düzgün şekilde olmasını istediğim için bu tavuğun derisinin altındaki göğüs etiyle iman tahtası dediğimiz yeri arasına şöyle bıçakla kesik attıktan sonra ve şöyle lades kemiğini alıyoruz. İkinci olarak tavuğumuzu lezzetlendirmek istiyoruz. Ondan dolayı tuz ve karabiber. Şimdi bu tavuğu fırında yaparken bunun suyuyla zaten bu attığım tuz fazla gelebilir size ama bunun suyuyla beraber attığım bütün tuz zaten suyuyla beraber akıp gidecek.
Evet, artık geldik zurnanın zırt dediği noktaya. Üf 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 üf. Şimdi sıra geldi tavuğumuzu dikmeye. Tavuğun renginden ayırabileceğiniz bir iplik olması sizin için hayırlısı olur. Siyah iplik kullanırsanız iplik neredeydi, piştikten sonra nasıl anlayacağım probleminden de kurtulmuş olursunuz. Bir de bunun üzerine, bu da şey değil, tavuk sanki fırında tavuk değil, tavuğa nasıl işkence ederiz videosu ama vallahi abi aşçılık da böyle bir şey şimdi, yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Evet, son bir şey kaldı. Tavuğu tereyağı ile lezzetlendirmek istiyorum. İç tarafında zaten tereyağlı pilav kullandım. Bir de bunun derisi böyle çok içine el girebilecek kadar esnektir. Şöyle buta doğru bir tereyağı atıyorum böyle. Bunu da ortadan ikiye bölüyorum. Şöyle bir soğan. Böyle bir soğan. Şimdi ne olacak biliyor musunuz? Tereyağı eriyecek, soğan pişecek. Tereyağı ve soğan suları bu tavuğun göğsünün üzerinden akacak. Yani tavuk göğsü normalde kuru kuru bir şeydir ya. Hiç öyle olmayacak. Evet, fırın tepsimi aldım. Kestaneleri pişirdiğim yağlı kağıdı bir kez daha kullanıyorum. Hiç şey değil, sorun değil. Yenisini yapmanıza gerek yok. Önemli olan, bakın kuyruğundan diktim, üzerine ayakları bağladım. Bunun göğsünün yukarı gelmesi gerekiyor. Bizim için önemli olan konu bu. Evet, haydi bakalım o zaman gitsin fırına. Şimdi bunu fırına attım. Bir yarım saat bu şekilde üflemeli ve üst ızgarada pişecek. Yarım saatin sonunda alacağız. Zaten belli bir kızarıklığa gelmiş olacak. Üzerine ondan sonra salçasını süreceğim. Sebzelerini koyacağım. Bir yarım saat daha pişireceğim. Ondan sonra da zaten tadıma, lezzet, tadıma, süslemelere ve öyle bir şeylere hazır olacağız. Yılbaşı kutlamasına yalnızca yarım saat, bilemedin 45 dakika var. Haydi bakalım. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bildirimleri açmayı, Instagram ve Facebook'ta bizi takip etmeyi unutmayın. Evet, 30 dakikanın sonunda bakalım neler olmuş.
Evet, yani gördüğünüz gibi hiç yani hindiden bir kere hindi, ben çok hindi sevdiğim bir et değil, sert bir et. Vallahi tavuğu da böyle yaparsanız gördüğünüz gibi harika şekilde nar gibi kızarır. Bunu biraz ileri alayım. En son artık bir salça süreceğiz. İyice kızarsın istiyorum. İnanır mısınız? Bundan daha da güzel kızarıyor çünkü. Çok basit baharatlarım var. Bir yemek kaşığı kadar kimyon, bir yemek kaşığı kadar kekik ve bunu en güzel hale getiren şey elma sirkesi. Şöyle salçayı güzelce eziyorum sirkede. Biraz zeytinyağı. Yani 2 yemek kaşığı kadar elma sirkesi koydum. Bir yemek kaşığı da zeytinyağı koydum. Evet, şimdi güzelce hem lezzetlendiriyoruz hem de daha da kızarmasını sağlayacağız. Evet, bu da tamam. Artık doğradığımız sebzeleri de şöyle çevresine koyuyorum. Bu da tavuğun pişmeye devam ederken bir yarım saat daha pişireceğiz tavuğu. Tavuk pişmeye devam ederken yarım saat boyunca bu sebzeler tavuğun suyuyla ve yağıyla harika şekilde pişecek. Böylece tavuğun etinden, sütünden, her şeyinden yararlanmış olacağız. Şimdi bu artık fırına bir yarım saatliğine daha giriyor. Evet, çok komik bir şey oldu. Patatesleri koymayı unutmuşuz. O yüzden hemen çıkardım. Patatesleri de koyalım. Evet, bu sefer gerçekten fırına gitti.
Ben size ne dedim? Ben size ne dedim? Olacak dedim ya. Yapacağız bunu dedim ya. Evet. Bu yeni yıl kutlamasını Duygu ile beraber yapacağız bildiğiniz gibi. Duygu Hanımcığım, sizi alabilir miyim? Bak ya! Bak bak, yılbaşı esprisiyle geldi. Vallahi bravo. Tebrik ederim sizi. Hemen servisinizi yapıyorum o zaman. Sen ekibin gencisin. Sana o yüzden şöyle bir but. Bitir tabağını, yenisini bir daha koyarım, tamam mı? Önlerden kesersen oralar hep şey. Ondan sonra peçeteye sarıp elinde yiyeceksin. Biz kapatalım programı.
Peçeteye mi saracağım?
Çok enteresan kız abi. Çok enteresan bir sarkazmı var. Yani. Duygu çok aç.
Gerçekten.
Bugün birkaç çekim yaptık.
Hep aynı şeyi diyorum ama.
Duygu aşırı acıktı. Kan şekeri düştü. Huysuzlandı bir ara falan. Kenarına çekildi, köşesine çekildi falan. Neyse, mutlu edebildik mi seni?
Gerçekten şu an çok mutluyum. <laughs> Yüzümden de anlaşılacağı üzere.
Renk geldi.
Çok aşırı mutlu belli değil mi yüzünden? Ne kadar mutlu bir insan.
Sen de ye.
İnanılmaz. Ben de yiyeyim bakayım. Nasıl olmuş? Pilava baktın mı Duygu?
Evet.
İyi mi?
Pilav böyle çok şey, hafif bir ekşimsi tadı var sanki ama güzel yani, iyi anlamda.
Şeyden geliyor.
Böyle yoğun bir tadı var.
Tamam, bu şeyden.
Domates.
Domates kurusundan.
Ha, olabilir.
Valla Duygu dile geldi Ahmet, farkında mısın? Vallahi billahi bu kızı doyurmak gerekiyormuş. Ben aylardır vallahi Duygu niye konuşmuyor diye kendimi yoluyordum. Meğerse bizim çekimlere başlamamız gerekiyormuş. Hazırlaması hazırlaması falan desem maksimum 1,5 saat. 1,5 saatte yılbaşına harika bir yemekle girebilirsiniz. Biz artık gidiyoruz Duygucuğum. O zaman şarkımızı söyleyelim.
Duygu bayılacak şimdi.
Yeni yıl, yeni yıl, hoş geldin bize.